Geçenlerde arkadaşlarımla Elden Ring oynarken bir yerden bir muhabbet açıldı ve challenge isteği geldi. Daha önce Okvei, Ascended ve Randomizer challenge'larını yapmış biri olarak bu yeni meydan okumayı geri çeviremezdim. İşte Elden Ring Level bir Challenge. Öncelikle karakter ve keepsake seçimiyle başlıyoruz. Elbette bir level olan tek sınıf Wretch'i ve oyun başında üç bin rune kazanmamı sağlayacak Lands Between rune'u seçiyorum. Sağda solda düşman öldürerek de rune kasabilirim ama bununla zaman kaybetmeye gerek yok. Kazandığım bu üç bin rune ilk satıcımızdan Crafting Kit ve boş pot alıyorum. Bunları gördüğümüz her satıcıdan almaya özen gösteriyorum. Daha sonra işimize yarayacak. Ardından Melina'dan Torrent'ı alıp yolculuğumuzu hızlandırıyorum. Hızlıca önce Strength Knot, Crystal Tear'ı ve Golden Vow Ash of War'ını topluyorum. Burası çok önemli çünkü bu Ash of War ve Crystal Tear'ı oyun boyunca kullanacağız. Yolda giderken Alexander'ın sesini duyuyorum ve bir anlığına aklım çeliyor. Vereceği talisman için Alexander'ı kesmeye karar veriyorum ve kesiyorum. Gerçi önce o beni kesiyor ama olsun. Ki bunun bayağı gereksiz bir şey olduğunu fark ettim sonra ama neyse. Devam. Başka bir satıcı boş pot ve bu kez ekstra olarak Short Sword alıyoruz. Bu kılıcı Golden Vow ile kombinleyip kendimizi bufflamak için kullanacağız. Third Church of Marika'dan bir adet Sacred Tear ve Strength Knot'u basmamıza yarayacak şeyi kapıp kaçıyoruz. Sırada Axe Talisman var ve hazır oraya kadar gelmişken Trina's Lily'leri de toplamayı ihmal etmeyelim ki sonra başımız ağrımasın. Yolculuğumuza Caelid'le devam ediyoruz. Caelid'de toplayacağımız ve oyun boyunca sürekli kullanacağımız birçok item var. Nerflendiğini henüz bilmediğim Flame of the Redmanes, S T R'mizi arttıran Starscourge Heirloom, Flame Grant Me Strength ve en önemlisi Radagon Soreseal. Haritanın burasından alacağımız son iki item ise Somber Smithing Stone sekiz ve dokuz. Bu sayede challenge'da kullanacağımız ana silahımızı artı dokuza kadar çıkarabileceğiz. Tabii artı dokuza kadar yolumuz çok ve hala ana silahımız yok. İşte şimdi onları alma zamanı. İstikamet Volcano Manor. Volcano Manor'a gitmenin en kolay yolu Raya Lucaria'nın altındaki düşmanın bizi tuzakla oraya götürmesi. Ve Volcano Manor'dayız. Burada challenge'ımızın en önemli parçalarını toplayacağız ve bunu kimseyle savaşmadan yapacağız. O yüzden buradaki skipleri yapabilmemiz önem teşkil ediyor. İlk skipimiz Godskin Noble'ın bulunduğu binanın yanından. Birkaç kere atlarken aşağı düşüp öldüğüm oldu ama çok geçmeden istediğim yere çıkabildim. Zaten daha önce pratiğini yapmıştım. Buradan etliye sütlüye bulaşmadan ana silahımızı ve Somber Smithing Stone'un yediyi almamız gerekiyor. Çünkü ölürsek hiçbir Grace açık olmadığından tüm skipleri baştan yapmak zorunda kalacağız. Derken ana silahımıza ulaştık. Serpent Hunter. Tüm statları sıfır olduğundan bir level run için en uygun silah konumunda. Dediğim gibi Volcano Manor'da hiçbir Grace açık değil. O yüzden tüm skipleri bir kere daha yapıp Somber Smithing Stone yediyi de alıyoruz. Ve böylelikle build'imiz için gerekli her şeyi toplamış oluyoruz. Bunun üstüne işten dört tane Somber Smithing Stone alıp Serpent Hunter'a artıları basıyoruz derken rünümüz yetmiyor. Rün toplamak için birkaç tane boss kesip para biriktiriyoruz ve artık hazırız. İlk challenge'ımız Margit. Margit'te biraz hasar yiyorum ama ölmeden canımı toplamayı başarıp tek denemede geçiyorum. Buradan sonra artık sadece bosslara doğru koşacağımızdan yapmamız gereken ekstra bir şey yok. En azından belli bir yere kadar. Godrick'e geldiğimizde ise Margit'ten daha kolay bir challenge oluyor ve boss faz değiştirmeden yine ilk denemede kesmeyi başarıyorum. E Godrick kesip rününü almamak olmaz. Gelmişken bir de kuşlara kukla atıyorum. Biri tutuyor, diğeri tutmuyor. Kuşlarla berabere kalmamın ardından üzgün bir şekilde akademinin yolunu tutuyorum. Rennala'ya ulaşmak için bir tane kurt kesmemiz gerekiyor ve bu kurt beni ataklarıyla her zaman korkutmuştur. Ama hasarım aşırı fazla ve üç vuruşta öldürüyorum kendisini. Aynı şekilde Rennala da üç vuruş ikinci faza geçiyor.
İlk denememde trolleyip ölüyorum. İkinci denememde de hasarımın çok yüksek olmasına güvenip fazla açgözlülük yapıp yine ölüyorum. Üçüncü denememde daha fazla saldırı yapmasına izin vermeme rağmen sakin oynayıp kesebiliyorum sonunda. Şimdi iki tane Great Rune'umuz var. O yüzden Leyndell'e girebiliriz. Tabii önce şu abiyi geçmemiz lazım. Geçtik. Artık Leyndell'deyiz. Zamanında speedrun'dan öğrendiğim taktikleri uygulayarak Godfrey'e kadar gidiyorum. Burada açıkçası anlatılacak çok bir şey yok. Birkaç kere hasar yesem de kolay bir boss fight ve tek denemede geçiyorum. Godfrey ve diğer bosslarda yaşamadığım sıkıntının acısını Morgott çıkartıyor. Hem de harbi harbi çıkartıyor. Hatta öyle bir çıkartıyor ki bu boss benim iki saatimi heba ediyor. Bir yerden sonra her ikinci faza geçtiğinde uzaktan dagger atarak geçmeye çalışıyorum ve sonunda başarıyorum. iki saatlik emeğimin sonunda Melina'dan Road madalyonu alarak başlıyorum koşmaya. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Biraz da Fire Giant'a doğru koşuyorum ama bu durum onun pek hoşuna gitmiyor. Fire Giant zor bir boss olmamasına rağmen çok stresli bir boss savaşı. Her an staminasız kalıp altında ezilebilirsiniz. Ya da bu tarz şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. O yüzden Fire Giant'a daha fazla devam etmeden Green Turtle talismanı aldım. Bu sayede enerjim daha hızlı olacaktı. Kendi enerjimi doldurmak için de küçük bir kahve molası verdim. Bununla birlikte çok da zorlanmadan Fire Giant'ı karlara gömdüm. Melina ağacı yaktı ve Farum Azula'dayız. Farum Azula'daki ilk rakiplerimiz Godskin Duo. O yüzden onlara özel uyku okları ve uyku potlarıyla geliyorum. Şişman olana ok atabilirim çünkü genellikle kendisi dodge'layamıyor. Zayıf olana ise kilitlenmeden önüne doğru pot atıyorum ki dodge'lasa bile o havanın içerisinde kalsın. Kendimi bufflıyorum ve başlıyorum sessiz sakin uyuyan Godskin'lere vurmaya. İki tur aynı şeyi tekrar ettikten sonra Godskin Duo düşüyor ve challenge'ı bitirmeme sadece dört ana boss kalıyor. Sıradaki challenge'ımız Maliketh. Maliketh gerçekten çok kolay bir savaş oluyor ve hemen kesiyorum. Dersem inanmayın. Çünkü Maliketh benim tam sekiz saatime mal oldu. Bakın Maliketh'e gelene kadar oyunda altıncı saatimdeydim. Maliketh bittiğinde ise on dördüncü saate ulaşmıştım. Zaten ilk iki saat üç saat sürekli gidip ölüyordum. Alışamamıştım bile ona karşı bu kadar güçsüz oynamaya. Hataya asla yer yoktu ve her vuruşu tek atıyordu. O yüzden bir tane fazladan vuruş tanklamak adına gidip Bubble Tear aldım. beşinci altıncı saatte biraz kendimce taktik de oluşturmuştum artık ve sonunda kesmeyi başardım. Kestiğimde ellerim falan titriyordu ama biliyordum ki bu challenge'ın en zor boss'u artık geride kalmıştı. Bu gazı arkama alarak önce Gideon'u köşeye sıkıştırarak kestim, ardından Godfrey ile yüzleştim. İlk fazına hem Godfrey'den hem de kendisinden çok alışkınım. Bu yüzden büyük bir sıkıntı yaşadığımı söyleyemem. Hoarah Loux kısmını ise biraz pratiklemem gerekmişti. Zira vurabileceğim aralıklar çok sınırlıydı. Yaklaşık bir saat süren mücadeleden sonra da hasar almadan Hoarah Loux'u hakkın rahmetine kavuşturdum. Artık sonun sonuna gelmiştim. Radagon ve Elden Beast. Bu savaşlarda açıkçası hiç alacağımı düşünmediğim bir karar aldım ve Radagon'la savaşta sopayı, Elden Beast'te ise Serpent Hunter kullandım. Bunun nedeni ise sopanın Serpent Hunter'dan daha hızlı savrulması. Böylelikle boss'un verdiği aralıklarda maksimum hasarı çıkarabiliyordum. Radagon savaşını ve ne yapmam gerektiğini çok iyi bildiğimden ilk fazla pek zorlandığımı söyleyemem. Çok fazla denememi almadı Elden Beast'e ulaşmak. Elden Beast ile ilgili tek sıkıntı ise Elden Stars yeteneğiydi. Bu yeteneği her bastığımda ölüyordum. Ta ki o şansla Elden Stars yeteneğini kullanmadığı savaşa kadar. Ve Level bir run bitmiştir. Böylelikle yaklaşık on altı saatte bir level challenge'ını tamamladım. Şimdi ise sıradaki challenge'ı düşünmekteyim. Sizce sıradaki challenge ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca challenge'ları Twitch kanalımda canlı olarak yapmaktayım. Yani bir hile burada yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.